Videomuzda Free Fire oynayacak, oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yanımda Efe ile Ramazan var. Ramazan yeni katıldı. Öbür videomda Efe'yi tanıttım. Hadi başlayalım. Durun arkadaşlar. Ben silahlarımı seçtim. Dürbününü takacağım.
Çabuk gel.
Kısın sesinizi. Kız sesini. Kız sesini. Kız sesini. Sesini kız. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi başlayın. Evet arkadaşlar başlıyor.
Rus. On ya.
Saklanıyoruz işte.
Of ya. Arkadaşım sen nasıl oluyorsun ya? Oo.
Sen seni...
Abi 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 abi. Oy dur. Gel. Abi.
Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben başlıyorum.
Düşman göründü. Oğlan sana bir şey diyeyim, adamsın adam.
Evet arkadaşlar.
Adam tahtalar vurdu.
Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkamda adam var.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor. Bu arada. İnşallah.
Arkadaşlar şu an sıfırlayışım var. Arkadaşlar arkamda birisi arkamdan daldı. Ben önümdeki adama vuruyorum arkadaşlar. Arkamdan vuruyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan adamlara tek tek vuracağım.
Pat pat. Pat pat. Sen mi beni öldürdün lan?
Benim sıfırlaşım var lan, nasıl öldüreyim?
Sen karışma.
Arkadaşlar sniper'lı adamlara vuracağım.
Sen karışma.
Tek tek vuracağım. Öldürsem cenazeme birilerini getirmeyi unutmayın.
Hmm.
Cenazeme beklerim. Öldüm şu an. Arkadaşlar cenazeme bekliyorum.
Dur abim. Abi abi abi.
Gelin siz neredesiniz? Biz birbirimizi öldürmek ekip olalım mı?
Oo. Tamam.
Neredesiniz?
Tamam. Ben çatıdayım abim.
Şuraya gel.
Buraya bekle. Olduğun yerde kal.
Çatıya geliyor. Çatıya geliyorum geliyor.
Sen misin?
Efecan Efecan vurma.
Benim benim benim.
Bir şey olmaz.
Lan Tunan.
Lan ikileşme oldu ne güzel lan. Neredesin? Sen yanıma gel.
Ramazan ben.
Bak.
Siz benimle bu dost değilsiniz. Ben dost değilsiniz. Ne bakıyorsunuz? Tunan bir sen değil hadi. Savaşın.
Ben seni mi öldürdüm? Lan niye söylemiyorsun seni öldürdüğümü?
Sen değilsin ki.
Yo ben oyum.
Evet Tunan ha seni öldürdü.
Niye söylemiyorsun?
Ben Tuna'na tatakla daldım. Tuna'mış. Tuna'nın canını ben çok azalttım.
Sen niye söylemiyorsun?
Tunan benim Tunan.
O sen misin?
Benim benim geliyorum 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 geliyorum.
Gel. Ha yanlışlıkla. Efe gel yanımıza.
Efecan gel buraya Efecan. Vurma. Efecan Allah Allah Allah. Vur. Eşeğin ki beni niye vurdun?
Ha, hadi neredesiniz?
Öldüm. Beşleş.
Ramazan.
Arkadaşlar özür diledim ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar adama yüz yirmi can götürüyor. Adamın canı daha full.
Tunan, Tunan, Tunan benim Tunan. Arkamda.
Bu musun?
Arkandayım arkanda. Bak bak ben benim Tunan.
Gördüm. Vur vur vur. Adamı vur.
Bak benim.
Adamları vur.
Hmm, yedin beni.
Bak çatıda da var.
Oh. Abo. Dur bana fena yedi.
Yanımdan vurdu.
Fena yedim. Adam bana fena yedirdi mermiyi ağzıma. Tunahan geliyorum.
Gel.
Tunan geliyorum.
Geldim Tunahan.
Ya bağırmayın.
Bak öldürme Tunan geliyorum.
Sen misin? Her yerime
Ben yedim ben yedim.
Ramazan.
kaplıyorlar lan. O sen misin?
Ramazan benim benim. Ben.
Sen misin o? E, arkamdaki.
Evet evet.
Tunahan beni öldürdüler. Geliyorum yanınıza.
Gelin.
Ben geldim geldim bak ben benim.
Geliyor geliyor.
Gel.
Geldim.
Gelin. Gelin beni takip edin. Aa önümüzde.
Çatıya basacağız.
Önümüzde önümüzde.
Aa, gel.
Efe çatıya basacağız tamam mı?
Yedi leşim var. Aa karşıda karşıda.
Adam nerede lan iki dakikada? Efe çekil kafana ben. Mermi oldu.
Bağırma.
Gelin gelin çatıya basalım.
Ana Tunan.
Öldüm.
Lan.
Pompalıyla yanınızda adam var.
Lan.
Öldüm. Kaç leşiniz var? Yedi. On.
Tunahan Tunahan niye koymadın Efe?
Lan!
Ben de seni öldürürüm bak.
Lan bağırma.
Tunahan niye koymadın ya? Tunahan, Tunahan geliyorum geliyorum geliyorum.
Tuna, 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 Tuna.
O karşındaki sen misin?
Geliyorum benim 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 benim.
Tuna bu benim. Tuna o benim.
Aa, bu sen misin? Vurdum.
Evet. Gelin gelin.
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 Karşıda karşıda.
Gelin çatıyı basalım gelin karşıyı boş verin.
Bu, tamam.
Adam ne bana fena vurdu. Gelin gelin adam geliyor adam geliyor.
Geliyorum gel. Çekil. Gel Efe.
Durun. Öldüm.
Lan aa, sen kimsin?
Ama benim için. Aa Tuna adamsın.
Tunahan geliyor.
Gelin lan. Ben sizin acınızı yana bırakmam.
Lan. Sen beni niye öldürdün lan şerefsiz. Gel lan ya.
Öldüm.
Ağzına tükürdüm.
Gel benim.
Ha ben pompalı alacağım lan, bana pompalı verin.
Ver. Gel. Pompalı mı nerede?
Ver ben alayım. Ben çıkayım mı?
Bak.
Arkadaşlar ben pompalı almaya geldim.
Aa abi ya. Abi yalan söylemiyorum bak vallahi ya.
Pompalı ya.
Adamla hinne var. Allah'ıma kitapma Tuna'nın hinne var adamla.
Nasıl bir
Duvardan geçti adam.
ya? Sen bir tane bile pompalı bulamadım mı? Heh.
A V M'ye geleyim sandım.
Bizim evet tamam.
Arkadaşlar dürbününü alayım. Bak, geliyorum. Geliyorum yanınıza, bekleyin.
Bilmiyorum. Tamam diyor ya iyi ya.
Anımı seviyorlar.
Evet arkadaşlar. Yanımda yanımda gelin. Öldüm. Ya alırken.
Babamızı siktin önce.
Evet arkadaşlar adamlar nerede?
Gel Tuna'nı öldüremezsiniz.
Arkadaşlar adam ölmüyor.
Geliyor.
Öldüm arkadaşlar şu anlık kaç leşim? Oha adam otuz iki leşi var lan.
Evden taktakla vurdum.
Yanıma gelin. Ya biz ekip olmayacağız mı? Gelin yanıma. Ekip olmayacağız mı?
Seni böyle yedim Efe.
Gel gel.
Gel gel gel. Yediler seni.
Sen.
Tuna'nı öldürmüş beni.
Ne? Gördüm.
Lan neredesin?
Sen sizin arkanız.
Geliyorum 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 geliyorum. Lan Tunahan atla. Gel Tunahan gel.
Arkanda lan. Arkanda.
Gel gel gel. Gel Tunahan gel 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 gel.
Bak çatısı da.
Geliyorum.
Dur Tuna, bana vuracaksın.
O Efe.
Bana isabet ediyorsun.
Öldüm.
Ben de oyundan çıktım.
Kim çıktı? Sen niye çıktın? Kendiliğine mi çıktı baga girip? Sen de mi çıktın? Arkadaşlar şunu öldüremedim bir türlü. Ha, öldürdüm.
Geliyorum ya.
Arkadaşlar on altılı işim var.
Bu kimin?
Aleyna'nın galiba.
Tuna'nın. Bu. Sen mi?
Evet arkadaşlar adamı bir türlü vuramadım.
Arkadaşlar bayağı bir çekeceğiz videoyu.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? on dakika olmuş arkadaşlar.
Aa, oyundan çıkana kadar arkadaşlar çekebiliriz.
Arkadaşlar şu an on altı leşim var arkadaşlar.
Hmm, arkadaşlar benim benim adıma videoyu beğen.
Ben seni belirtilerden
Arkadaşlar adamları bir türlü vuramıyorum, vuramıyorum. Yanımda, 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 yanımda.
yalana.
Ege çıktı yoluna.
Arkadaşlar otuz leşim olunca videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar geliyorum size arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam çatıda galiba. Bir dakika. Şunları öldüreyim. Arkadaşlar birisini öldürdüm. Arkadaşlar yirmi leşim olunca videoyu bitireceğim.
Ege çıktı yoluna. Hayır. Tamam. Arkadaşlar biraz biraz gürültülü. İnşaatta inşaat yapıyorlar. Amına koydukları.
Videodayım.
Amına koydukları.
Attım.
Ben seni öldürürüm lan.
Sana attım.
Bak döverim.
Yine attım.
Bak seni döverim. Bak.
Aa!
Senin yüzünden iki ay oynayamam lan.
<laughs> Vallahi yine attım benim çok olmaz.
Yemin et.
Yemin.
Billah de.
Billah.
Allah cezanı versin.
Geliyor.
Aman makine de yanımdaysa ben de sana hile atıyorum lan.
Ne oldu?
Neredesin? Gel hele bir yanıma. Gel yanıma öldür hadi. Gel ikimiz kapışacak, gel lan yanıma.
Gel lan.
Neredesin?
Ne yapmak yok.
İyi.
Bak ben sana şaka dedim. Ne yapmak?
Gel, gel yanıma. Sen misin lan o? Sen mi öldürdün?
Evet. Hadi arkadaşım, hadi arkadaşım. Benim sana.
Neredesin lan? Neredesin? Neredesin Efe? Gel ikimiz kapışalım.
Gel. Tunahan mı öldü?
Hile şey geldi mi sana? Hile attım.
Bundan bir şey olmuyor ki. Siz normal laf alıyorsunuz değil mi?
Allah'ın siktiği.
Ama küfür etme videoda.
Arkadaşlar malsınız.
Arkadaşlar bunlar biraz deli. Durun video.
He deli deli.
Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Nerede öldürecek?
Tuna deli arkadaş.
Lan nereden şey yapay videosu attın ya. Az da, az da P U B G videosu çekeyim.
Ha, başka bir. İyi durun. Ben P U B G'de çektim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Durun, şunu öldüreyim de videoya dizimi giriş yap. Giriş yap. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Allah'ın siktiği.
Bay bay.
Allah'ın.